Hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber yanımızda görmüş olduğunuz iPhone 7 Plus'ı hala 2023 yılında alınır mı alınmaz mı sorusuna cevap vermeye çalışacağız. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu telefonu halen sıfır bir şekilde bulamazsınız büyük ihtimalle. Dolayısıyla ya ikinci el bir girişiminiz olacaktır, satın alma girişiminiz olacaktır ya da yenilenmiş bir iPhone 7 Plus almayı düşünüyorsunuzdur. Dolayısıyla eğer ikinci el bir iPhone 7 Plus almayı düşünüyorsanız dikkat etmeniz gereken bazı konular var. Gidin bir görün, adamla tanışın, telefonunu elinize alın, birazcık kullanın, 5 dakika falan böyle bir kurcalayın. Ondan sonra satın alacaksanız alın. Bu uyarıyı yaptıktan sonra şimdi isterseniz iPhone 7 Plus hala 2023 yılında alınır mı videosunun cevabına geçelim ama videomuza geçmeden önce bu videomuzun destekçisi olan DTNO1 firmasından sizlere bahsetmek istiyorum. Kendileri Çin'de üretim gerçekleştiren bir akıllı saat firması ve YouTube kanalında da zaten kendilerinin akıllı saatlerin incelemeleri bulunuyor. Eğer dilerseniz o videoları da izleyebilirsiniz. Farklı tarzlarda saatleri bulunuyor arkadaşlar. Spor tarzlarda, spor görünümünde saatleri de var. Yine bunların yanında business için, iş için yuvarlak kasalı klasik saat görünümünde saatleri de var. Ben yine zaten bağlantıları açıklama kısmına bırakacağım. Oradan siteye ulaşabileceksiniz. Modellere bakabileceksiniz ve isterseniz bir akıllı saat de alabilirsiniz. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Öncelikle bu videoda telefonumuzun özelliklerinden bahsedeceğiz. Daha sonrasında ise uygulamalar arasındaki geçişleri göstereceğim sizlere. Kasma donma yapıyor mu, ekranı nasıl bir performans veriyor bunu göreceksiniz. Daha sonrasında ise PUBG'de oyun testi yapacağız. Kamerasının hem video hem de fotoğraf olarak performansını da size bu videoda göstermeye çalışacağım. O zaman öncelikle tasarımıyla başlamak istiyorum. Tasarımına baktığımız zaman öncelikle arka tarafında burada Apple logosunu görebiliyorsunuz dostlar. Üst tarafta iki tane kameramızı görebiliyorsunuz. Arka tarafı bu şekilde, yine alt tarafta da iPhone yazısını görebiliyorsunuz. Yanını çevirdiğimiz zaman sağ tarafında power tuşumuzu görebiliyoruz. Diğer yanına baktığımız zaman da burada ses açıp kapatma tuşlarımızı ve sesi tamamen açıp tamamen kapatma tuşlarımızı görüyoruz. Zaten bunları çoğunuz biliyorsunuzdur, aşinasınızdır. Alt tarafına baktığımız zaman da burada hoparlör çıkışlarımız ve Lightning şarj kablosu girişimiz bulunuyor. Ön yüzeyine baktığımız zaman da üst tarafta ön kameramız bizleri karşılıyor. Ekranımız tabii ki burada karşılıyor. Ekrana da birazdan geleceğiz ve alt kısımda da Touch ID'yi görebiliyoruz. Touch ID biliyorsunuz iPhone X serisiyle birlikte uzun süredir hayatımızda değil. Ekran tarafına geldiğimiz zaman ise burada bizleri 5.5 inç boyutunda IPS LCD Retina bir ekran karşılıyor. Yine zaten ekranı siz şu anda da görüyorsunuz. 60 Hz'lik bir tazeleme oranı bulunuyor arkadaşlar. Yine 1080x1920 Full HD çözünürlüğe sahip bir şekilde karşımıza geliyor. Bunun da yanında 401 ppi'lik bir piksel yoğunluğu bulunuyor. Ekran gövde oranına baktığımız zaman da %67,67'lik bir ekran gövde oranı olduğunu görebiliyoruz. Ekrana geçip donanım tarafına geldiğimiz zaman ise burada bizleri 4 çekirdekli A10 Fusion işlemcisi karşılıyor. Bu da yine özellikle hala PUBG gibi oyunlarda güzel performanslar verebiliyor. Zaten ona da birazdan bakacağız. Ve bu 4 çekirdekli işlemcimizin de frekansına baktığımız zaman 2.34 GHz'lik bir frekansı olduğunu görebiliyoruz. Bunun da yanında 3 GB'lık bir RAM kapasitesi Sesiyle bizlerin karşısına geliyor iPhone 7 Plus modeli. Buradan da kameraya gelmek istiyorum arkadaşlar. Burada bizleri ön kamera dahil olmak üzere toplamda 3 tane kamera karşılıyor. Zaten siz ben arkada anlatırken kameraların çektiği fotoğraflara, videolara da bakıyor olacaksınız. Öncelikle bütün kameralarda EIS ve OIS desteği bulunuyor. Yani optik görüntü sabitleyici desteği bulunuyor. Bunlar güzel performanslar verebiliyor. Siz video çekerken stabilizasyon anlamında kesinlikle bir kayıp yaşamıyorsunuz. Hala daha Android telefonlarda bunun desteği olmayan cihazlar var. Ön kameraya baktığınız zaman 7 megapiksel f2.2 diyafram açıklığına sahip bir kamera burada bizleri karşılıyor ki hala daha güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz fotoğraf anlamında. HDR ve Live fotoğraf destekleri de bulunuyor arkadaşlar. Yine video performansına baktığımız zaman da ön kamerayla 1080p 30 fps videolar çekebiliyorsunuz. Arka ana kameraya geçtiğimiz zaman da burada bizleri 12 megapiksellik f1.8 diyafram açıklığına sahip bir kamera karşılıyor arkadaşlar. Kameraya baktığımız zaman da 2x optik zoom yapabilen bir kamerası olduğunu görebiliyoruz. Yine slow motion videolar çekebiliyorsunuz. Video performansı tarafına geldiğimizde de 1080p 30 fps videolar çekebiliyorsunuz. 1080p 60 fps videolar çekebiliyorsunuz. 4K 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Bu da dönemine göre gayet güzel kalıyor bence. İkinci arka kamerasına geçtiğimiz zaman da burada bizleri 12 megapiksellik f2.8 diyafram açıklığına sahip bir telefoto kamerası karşılıyor. Buradan da batarya performansına geçmek istiyorum. Bataryasına baktığımız zaman da 2900 mAh'lik bir bataryası burada bizleri karşılıyor. Peki bu 2900 mAh'lik batarya ile siz neler yapabiliyorsunuz? Öncelikle 14 saate kadar video, 60 saate kadar da müzik dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar güzel destekler bence. Ama maalesef batarya konusunda hızlı şarj desteğimiz bulunmuyor arkadaşlar. Bu da eksi olarak hanemize yazıldı diyebilirim. Yine kullanım süresine baktığımız zaman da ben bu cihazla, bu arada pili değiştirilmiş bir cihaz kullandım arkadaşlar. Pil sağlığı %100 seviyelerindeydi. Bu şekilde bir cihazla 4 saatte %50, 8 saatte de tamamen bataryasını bitirdiğimi söyleyebilirim. Tabii ki normal bir kullanımdan bahsediyorum arkadaşlar. İşte Instagram'a girdim, WhatsApp'a girdim, Snapchat'e girdim. Onun dışında sosyal medya işlerimi hallettim. Müzik dinledim Spotify üzerinden. Çok fazla video çekmedim. Çok fazla fotoğraf çekmedim. Günlük işlerimi yaptım yani. Kısacası sosyal medyada gezindim diyebilirim ve de müzik dinledim. Bu şekilde bir kullanımda toplamda 8 saatlik bir ekran süresi aldığımı söyleyebilirim. Daha doğrusu ekran süresi demek yanlış olur. 8 saatlik bir performans aldım. 8 saat sonunda bataryası 100'den 0'a düştü. Telefonumuzun teknik özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin bir de masamıza geçelim ve uygulama geçişlerindeki performansına bakalım. Daha sonrasında ise oyun testimizi gerçekleştireceğiz.
Evet, şimdi telefonumuz hızlı bir şekilde çalışabiliyor mu? Buna bakacağız arkadaşlar. Uygulamalar arasındaki geçişlere bakacağız. Öncelikle parmak izine bastığım zaman görmüş olduğunuz üzere gayet hızlı bir şekilde parmak izimi tanıdı ve okuyabiliyor. Telefonu açabiliyorsunuz dostlar. Yine denemek istiyorum. Tekrar bir deneyelim. Yine görmüş olduğunuz üzere gayet hızlı bir şekilde ekranımız açılabiliyor. Hemen şöyle ekran tarafına baktığımız zaman da hala akıcılığını koruduğunu söyleyebilirim. 60 Hz'lik bir ekran olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar ve görmüş olduğunuz üzere hiçbir şekilde kasma, donma yaşamıyorsunuz. İsterseniz birazcık da uygulamalara girelim, bakalım nasıl bir performans veriyor. Ayarlar kısmına giriyoruz. Hemen hızlı bir şekilde açılabildi. App Store'a girerken birazcık bekliyoruz arkadaşlar. Bu gecikmeler İnternetten kaynaklı olabiliyor. Buradan da çıktık. İşte notlara girelim bakalım. Buradan fotoğraflara girelim. Yine takvim uygulamasına girelim. Buradan çıkalım. FaceTime'a girdik arkadaşlar. Yine buradan çıkıyoruz. Kameraya giriyoruz. Buradan da çıktım. Mail'e girelim bakalım. İnternetten kaynaklı sıkıntılar, yavaşlıklar olabilir arkadaşlar. Ama onun dışında gerçekten hızlı bir şekilde çalışabiliyor. Buradaki ekranda görmüş olduğunuz neredeyse bütün uygulamalara girdik dostlar. Hemen buraya harita uygulamasına da girelim. Yine buradan çıkalım. Sosyal medya uygulamalarına bakalım. Instagram'a girdik dostlar. Buradan çıkalım, birazcık şöyle bir video izleyelim. Ekranı güncelleyelim bakalım. Yine buradan da çıkalım. TikTok'a girelim. TikTok açılırken kasmalar var mı ona bakacağız şimdi. Görmüş olduğunuz üzere çok ufak şekilde açılırken, ilk videoları izlerken kasmalar olabiliyor. Şöyle aşağı doğru kaydırdığımız zaman da görmüş olduğunuz üzere gayet güzel bir şekilde aktığını söyleyebilirim. Bütün videoları güzel bir şekilde kasma donma yapmadan izlettirebiliyor bizlere. Snapchat'e girelim hemen hızlı bir şekilde. Yine Snapchat'te gayet net, hızlı bir şekilde açıldı. YouTube'a girdik. Yine YouTube'da güzel bir şekilde açıldı. Bu arada bu videomu izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Yine buradan çıkıyorum. Spotify'a girelim bakalım. Spotify'da görmüş olduğunuz üzere gayet güzel bir şekilde açılabiliyor. İsterseniz bir de şöyle uygulamalar arasındaki geçişlere bakalım. Bir sürü arka planda uygulama açtık arkadaşlar. Bakalım bizleri sıkıntıya sokuyor mu? Hemen şöyle birazcık geçiş yapalım. Görmüş olduğunuz üzere gayet akıcı arkadaşlar. Hepsine hızlı bir şekilde girebiliyorsunuz aslında. Hiçbir şekilde performans anlamında bir kayıp yok diyebilirim. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Ancak şöyle bir sıkıntı oluştu arkadaşlar. Arka planda bir sürü uygulama açık olduğu için şu anda telefon hafif hafif ısınmaya başladı. Tabii ki elimde bir termometre olmadığı için ölçemiyorum. Ama gerçekten telefon birazcık ısındığını söyleyebilirim. Biraz oyun oynadığınız zamanlarda da telefonunuz yine ısınabiliyor arkadaşlar. Zaten birazdan PUBG Mobile testimizi de gerçekleştireceğiz. Genel anlamda görmüş olduğunuz üzere uygulamalar arasındaki geçişler hala çok seri bir şekilde çalışabiliyor. Hala yeni bir cihaz kullanıyormuşsunuz gibi hissedebiliyorsunuz. Yani genel olarak bu şekilde diyebilirim. Şimdi isterseniz bir de PUBG Mobile testine geçelim dostlar. Evet dostlar, şimdi ise geldik PUBG oyun testimizi gerçekleştirmeye. Burada görmüş olduğunuz üzere kronometremiz hazır durumda. Birazdan kaç dakikada şarjının ne kadar azaldığına da birlikte bakacağız. Görmüş olduğunuz üzere şu anda %63'lük bir şarj durumu bulunuyor arkadaşlar. Zaten dediğim gibi biraz oynayacağız ve kaç dakikada şarjı ne kadar azalacak onu da sizlerle birlikte test ediyor olacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden PUBG Mobile'ı açalım ve kronometremizi de buradan başlatalım bakalım. PUBG Mobile'da kaç dakikada şarjı kaç azalacak ve bize nasıl bir oyun performansı sunacak.
Feel like throwing it all away. We don't feel like it.
Yani şu ana kadar bir sıkıntı yok arkadaşlar. Menüsünde falan kasma donma olmadı. Oyuna girdik, harita yükleniyor. Evet, şöyle bir ilk ekranı çevirdiğimiz zaman, kameraya çevirdiğimiz zaman bir kasma oldu ama şu anda bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Şöyle biraz koşalım. Evet, bir hafif hafif donuyorlar arkadaşlar. Hafif donmalar var şöyle koşarken falan.
We don't feel like it.
Şöyle ekranı çevirirken ufak tefek FPS düşüşleri oluyor, ben görüyorum. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama şöyle ufak tefek ekranı çevirdiğim zaman FPS düşüşleri olabiliyor.
Like throwing it all away.
Yani şu an baktığın zaman bakın ekranı çevirdiğim zaman yine ufak tefek kasmalar oluyor. Ama onun dışında bir problem gözüme çarpmadı. Hemen size grafik ayarlarını da göstermek istiyorum. Grafik ayarlarına baktığım zaman da şu anda HD ve yüksek çözünürlükte oynadığımızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yüksek çözünürlükte bu oyunu oynatabiliyor. Şu anda 7 dakika olmuş durumda. Şöyle biraz etrafıma bakıyorum. Şu an kasma yok ama ara ara giriyor abi. Ara ara droplar giriyor. Bu net bir şekilde belli yani.
But we keep going on.
Bir yerde bir ses var abi. Arkamda. Aha, arkamda biri var. Evet, bir arkadaşımızı düşürdük. Zaten siz çatışma esnasındaki verileri de gördünüz, görüntüyü de gördünüz. Büyük ihtimal bottu kendisi.
But this time it's not about escape.
Evet, bisiklet sürelim birazcık da. Araç kullanımı nasılmış ona görelim. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Yani sağa sola çevirdiğimiz zaman, haritanın yeni yerleri yüklendiği zaman görmüş olduğunuz üzere ufak tefek kasmalar oluyor. Ve öldük. Ve öldük. Tam 15 dakika olmuş. 15 dakikayı durduralım ve çıkalım PUBG'den bakalım. 55. 15 dakika oynadık. 15 dakikalık PUBG Mobile serüveninde şarjımız 63'ten 55'e düştü. Yani %8'lik şarjı azaldı. Bence fazla. Hani arka arkaya böyle 2-3 maç PUBG atayım deseniz hem ısındığı için çok fazla oynayamayabilirsiniz hem de şarjı çok da çabuk tükeniyor. Görmüş olduğunuz üzere şu anda %54 oldu. Yani PUBG Mobile testimiz de bu şekildeydi. Siz neler düşünüyorsunuz? PUBG Mobile oynanabilir mi? Yorumlarda konuşalım. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim dostlar.
Evet, bütün testlerimizi görmüş oldunuz arkadaşlar. Oyun testimizde gördünüz. Uygulamalar arasındaki geçişleri de gördünüz. Aslında baktığımız zaman hala daha kullanılabilir bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Uygulamalar arasında geçiş yaparken de bir kasma donma almıyorsunuz. Oyun oynarken de PUBG Mobile gibi bir oyunda yüksek ayarlarda güzel bir performans elde ettiğimi söyleyebilirim. Tabii ki telefon oyunda birazcık ısındı arkadaşlar. Onu da belirtmem gerekiyor. Son olarak toparlamak gerekirse telefon hala bence kullanılabilir bir telefon ama artık alınmayacak bir telefon. Bunun yerine sıfır gidip Android cihazlar alabilirsiniz. Daha uzun süreli, daha uzun ömürlü olacaktır sizler için. Yine baktığımız zaman zaten Apple artık bu cihazlardan güncelleme desteğini kesmiş durumda. Yani yeni iOS sürümlerini bu cihazlara yükleyemiyorsunuz. Dolayısıyla teknolojik anlamda da birazcık geride kalıyorsunuz. Yine aynı şekilde desteklediği teknolojilere baktığımız zaman
4.5G desteğini destekleyebiliyor ama 5G'yi destekleyemiyor. Wi-Fi 5 destekliyor. Bluetooth 4.2 destekliyor. Yani yeni çıkan teknolojileri maalesef destekleyemiyor bu cihaz. Artık iPhone 7 Plus, iPhone 8, iPhone 8 Plus gibi cihazlardan uzak durmanız önemli diyebilirim. Tabii ki sadece kamera performansı için alacaksanız da, eğer YouTube'a ya da sosyal medyaya, TikTok'a bir içerik üretecekseniz de yine güzel performanslar alabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi günlük kullanımlarda artık ben iPhone 7 Plus'ı sizlere önermiyorum. Peki ya siz neler düşünüyorsunuz? Sizlerin görüşleri nasıl? Lütfen yorumlarda bunları belirtmeyi unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz like bırakmayı, bunun gibi daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olup bildirimleri açmayı şimdiden unutmayın diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sonraki telefon incelemeleri videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.
Best of times through color glass. Time rolls on enough to let me move on past, but.